Şükürsüzlüğün ölçüsü ise nimetlerden nimeti vereni bulamayan bir insanın kalbi hiçbir zaman doymayacağı için hırs gösterir. O Allah'ı tanımakta kullanacağı hırsı dünya malını Allah'ın malını gasp etmekte, onları ilahlaştırmakta kullanır. Ayna-i samet olan batını kalbe dünyanın hepsini versen, kalbin derinliğinde o dünya kaybolur, doymaz, ayı da ister, gezegenleri de ister, galaksileri de ister. Her elde ettiğinde doymaz, doymadıkça hırsı artar, hırsı arttıkça doyumsuzluğu artar. Çünkü hakiki bulunması gereken sonsuz samet olan Allah'ı bulamayan hiçbir şey bulamaz. İnsan Allah için yaratılmış. Ayna-i samet olmak için yaratılmış. Onu bulamazsa belasını bulur. İşte hırsın marazı budur. Doyamaz. Bir binası var, bir tane daha olsun. Bir daha aldım, bir daha altın var, bir tane daha olsun. İki daha altın var, dört tane olsun. Ne olur ki yani? Hatta, hatta böyle cennette Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmek olmasa cennete in diyor Kur'an-ı Kerim'de. İki cennet var. Cennetin boyutunu Allah biliyor. Derinliğinin zaten sonu yok. Ama o derinliği olmasa, boyutu olsa sadece, yani Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın bir ucundan bir ucuna beş yüz yılda geçtiği bir mekandan bahsediyorum ben. Ruh hızıyla. Tabii sonsuz derinliği var. Keyfiyeti artıyor. O tarafı olmasa, dünya gibi üç boyutlu bir yer olsa, bütün hepsini bir insana versen, o onun kalbine koysa yine doymaz. Doymamayı bırak, hırsı artar. Daha yok mu der. Daha büyük istiyorum, daha büyük istiyorum der. Öyle yaratılmış çünkü. Böyle cennetin doyuramadığı bir adamı dünya Allah'ı bulmazsa nasıl doyurabilir ki? O yüzden hırstır. Allah hırsı niçin vermiş? Hel min mezid. Daha yok mu için vermiş? İman için. Hırsın arkasında israftır. İsraf şu. Sen yaratılma gayene muhalefet ettin. Allah'ın mülkünü gasp ettin. İsrafı sadece müsriflik olarak anlamayın. Yani bir adam Allah'ın nimetini gasp etmesi israftır. Bazen onu kullanmamak israftır. Bazen onu israf, müsriflik de israftır. Tek boyutlu bakma. Ana şey şu. Allah'ın mülkünü gasp etmek. Doyumsuz olmak. Ben de varım demek. İsraf ettin. Alem israf ettin. Varlığını israf ettin. Yaratılışını israf ettin. Çünkü onu bulamadın. Hırs ve israf ile belanı buldun. Tövbeyle geri dönmen lazım.